Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi Ömer Fethi GÜRER, Niğde'de kışlık patates hasadı başladığını ancak çiftçilerin tüccar tarlada alım yapmadığı için patates depolamaya başladığını söyledi. Küresel iklim değişikliği ile farklı ürünlerde görülen vaktinden önce olgunlaşma sürecinin her ürünü etkilediğini belirten Cumhuriyet Halk Partisi Niğde Milletvekili Ömer Fethi GÜRER, patates üreticilerinin yaşadığı sıkıntıları yerinde inceledi ve çözüm önerilerini dile getirdi.
Niğde'de kışlık patates hasatı da başladı. Tüccar bölgeye sınırlı sayıda geliyor. O nedenle çiftçi patates belki değer bulur diye maliyetini kurtarmayan ürününü depolamak durumunda kalıyor. Bu depolama süreci yaklaşık 6 ayı bulacak.
Başka
Ama bu süreçte kamu eğer gelip de patatese destek verip alıma girmezse sorun olacak. Sayın Bakan yayınladığı bir genelgeyle ülke genelinde kamu kuruluşlarının daha çok patates tüketmesini istedi. Oysa yapılması gerekli olan Toprak Mahsulleri Ofisi, Tarım Kredi Kooperatifi ve Türk Şekereli ile Niğde'de bu yıl oluşacak 1 milyon ton patatesin alımına destek verilmesi. Destek verilmezse çiftçinin patateste bu yıl para kazanma olasılığı görülmüyor. Çünkü maliyetin altında bir fiyat var. Şimdi siz söküm yapıyorsunuz. Bu söktüğünüz patatesi depoya mı kaldıracaksınız?
depoya kaldıracağım, çaresizlikten kaldırıyorum.
Yani şu anda alan yok mu?
Alan yok.
Kaç lira gibi fiyat istiyorsunuz?
Başkanım fiyatlar 6-7 lira olursa bizi kurtarır. Onun harici zaten şu an biz zarardayız.
Maliyetiniz 6-7 lira ama tüccar şu an 3 lira mı veriyor?
Aynen. 3 lira veriyor, 3,5 lira veriyor. O da zaten zarardayız.
Siz burayı kiralamış mıydınız?
Kiraladım ben.
Buraya icarınız da var, işçilik var.
İcarımız da var, işçilik var, gübresi var, mazotu var, hepsi var.
Yani şu anda
Şu an ben zarardayım başkanım.
patates bu yıl çiftçiyi mutlu etmedi diyoruz.
Hiç güldürmem.
Ya bu İstanbul'a falan gidiyoruz, bakıyoruz Ankara'da falan, oralarda bu patates 20 lira, 30 lira. Bu sistem nasıl yürüyor da çiftçi para kazanmıyor, oradaki de pahalıya ürün almak durumunda kalıyor?
Aracılar, çiftçi perişan ölüyor, aracılar işi götürüyor.
Yani kamu bu işini el atması lazım. Yani Toprak Mahsulleri Ofisi, Tarım Kredi buraların alması lazım.
Tabii ki. Aynen, aynen, aynen.
Ne kadar dönüm arazi burası?
Buraları el atmaz. 40 degar arazi kiraladım.
Ne kadar dönümünde 3 ton mu alıyorsunuz patates? 5 ton mu? Çünkü değişiyor o.
3,5-4 arası değişiyor degarlar.
3,5-4. Sulama suyu giderleriniz arttı mı bu sene?
Arttı. Son faturamız daha yüksek geldi.
En son fatı.
8-10 lira daha farklı geldi.
Yani elektrik fiyatlarının artması da sizi etkiledi.
Yüksek geldi. Aynen, elektrik fiyatı. Elektrik fiyatları arttı.
Önümüzdeki süreçte tekrar patates tarla kiralayıp ekmeyi düşünüyor musun?
Şu an ben maliyetimi kulduramıyorum ki seneye nasıl ekeyim?
Ekonomik anlamda sıkıntı.
Ekonomik anlamda bittik.
Borcun var mı bankaya falan, kredi borcu?
Olmaz olur mu başkan? Çiftçinin borcu olmaz olur mu ya?
Zaten Türkiye'de şu anda çiftçilerin toplam borçları 715 milyarı bankalara aşmış durumda. Piyasaya olan borçlarıyla 800 milyarın üzerinde borç var. Öyle olunca borçsuz çiftçi yok ülkede.
Aynen. Borçlu çiftçi yok.
Tüm çiftçiler borçla üretim yapıyorlar.
Herkes borçlu.
Patates geçen yıllarda iyi para etmişti. Şimdiki düşmesini siz neye bağlıyorsunuz?
İlgilenen yok. İlgilenen yok.
Türkiye 1999'da 6,5 milyon ton patates üretiyordu. Geçen yıl 5,5 milyon ton üretti. 30 milyon nüfusumuz arttı. Patatesin bugünkü bu hale düşmesini en güzel ifadesini çiftçi arkadaşımız söylüyor. İlgisizlikten bu hale geldik diyor.
İlgisizlikten ilgilenen yok. Hiçbir kimse bizimle ilgilenmiyor.
Kesinlikle
Seneye de bu iş batak. Türkiye aç.
patates konusunda seneye eken olmaz.
Hepsi aynı, domates de aynı, patates de aynı, hepsi aynı bak.
Ne ürettiysek para kazanamadık diyorsunuz.
Kim ekecek? Bu sene batak. Biti.
Sorun var.
Sorun var.
Yetkililere geliyoruz. Tarlada çiftçimizin sesini duyurmaya çalışıyoruz. Bunlarla ilgili çözüm önerilerimizi de belirtiyoruz. Eğer üretici bu mağduriyeti devam ederse önümüzdeki yılda patatesin gene fiyatı artacak. Olan tüketici olacak. Doğal olarak tüccar gelmeyince patatesin sökümü geldi. Söküp depoya göndermek durumunda kalıyorlar. Depoda da patates yaklaşık 6 ay dayanır. 6 ay boyunca eğer bu satılmazsa çillenir. O zaman da patates çöp olur.
Borcum var ama alan yok. Alan olmadığından da mecburiyetten depoya kaldırıyorum. Hayal gibi bir şey yani benim. Acaba depoda bir şeyler olur mu? Dona bırakacak değilik. Mal canın yok hasar.
Kasım ayından sonra bölgede don olur değil mi?
15-20 gün sonra don olur.
Onun için mecbur söküyoruz.
Mecburiyetten sokuyor. Para ettiğinden, para kazandığından değil.
İçinde bulunduğumuz koşullarda bu yıl tarlada ne ekiliyse çiftçi zarar etti.
Aynen.
Ama bunlardan patates gibi ürünlerin özellikle kışlık patatesin bir 6 aylık dayanım süresi de var.
Zararın zararındayız şu an.
Depodaki patatesin değer bulmaması halinde de bunlar çöp olacak. Bakan bu konuya bir el atsın. Kamu kuruluşlarına yalnızca tüketim için alın demesin. Devletin bu konuda destek verebileceği kuruluşlar var. Onlar gelsin patatesi çiftçiden en azından maliyetin üstüne makul bir kar koyup satın alsın.
Aynen öyle başkanım. Ne dersi biz bittik başkanım. Bu son senemiz olur. Patates hayalimiz son olur.
Niğde'de yazlık patates hasadı bitti. Bu yıl havaların sıcak tutmasıyla patatesi de önceden söküme girdi. Şu anda söküm devam ediyor. Bunlar depolanacak. Bu depolananlar fiyat oluşması bekleniyor. Çünkü şu anda çiftçi bu patatesi maliyeti kurtarmıyor ve ekonomik anlamda yaptığı yatırımı alamıyor. Öyle olunca patates üreticisi oldukça sıkıntılı. %35'i Niğde'de patatesin tarladan satılıyor. %60'ı ise depolanıyor ve önümüzdeki sene Mart ayına kadar bu patates devam ediyor. Esas söküm yoğun olarak Ekim ayında gerçekleşecek. Şu andaki fiyat çiftçi